Futbol severler dikkat! Süper Lig'de haftanın en büyük randevusu oynandı. Galatasaray ve Fenerbahçe karşı karşıya geldi. Hem sahada hem tribünde atmosfer adeta alev aldı. Maçın ilk dakikalarından itibaren iki takım da yüksek tempoyla başladı. Fenerbahçe topa daha fazla sahip olurken Galatasaray hızlı hücumlarla tehlike yarattı. Tribünlerde inanılmaz bir destek vardı. Her pozisyonda stadyum adeta patladı. İkinci yarıda tempo daha da arttı. Galatasaray'ın yıldızı Icardi net pozisyonlar buldu, Muslera harika kurtarışlar yaptı. Fenerbahçe tarafında Dzeko ve Fred takımını ayakta tutan isimlerdi. Dakikalar 85'i gösterdiğinde bir penaltı tartışması yaşandı ve tansiyon tavan yaptı. Maç sonunda iki takım da sahadan birer puanla ayrıldı. Ancak hem tempo hem mücadele seviyesiyle bu derbi uzun süre konuşulacak gibi. Taraftarlar sosyal medyada çoktan tartışmaya başladı. Peki sizce derbinin yıldızı kimdi? Galatasaray mı, Fenerbahçe mi daha iyiydi? Görüşlerinizi yorumlara yazın, videoyu beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmayın. Futbolun nabzı burada atıyor. FutbolX ile bir sonraki videoda görüşmek üzere.